Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün barış çiçeklerimizin e, coşması için ve barış çiçeklerimizin hızlıca büyüyüp çiçek açması için sizlere küçük önerilerde bulunacağım. Ee, arkadaşlar öncelikle barış çiçeğimin e, bu büyük barış çiçeğimden yavru alarak büyüttüğüm iki tane barış çiçeğim. Şöyle gördüğünüz gibi bu sezonun, yani bu yazın, bu ilkbaharda ekip de e, Ağustos ayındayız. Bu aya kadar e, bu hale geldiler ve çiçeklerini de açmaya başladılar arkadaşlar. E, daha yeni, daha taze, daha da büyüyecekler arkadaşlar. E, ne yapıyorum? Ben barış çiçeklerimin öncelikle uçlarının kurumaması için e, buna çok dikkat ediyorum. E, büyük barış çiçeğimde bundan çok çektim. E, çok şükür kurtuldum o uçlarındaki e, böyle minik olarak başlayıp daha dibine kadar giden kararmalar oluyor arkadaşlar. Hem bunun e, önlenmesi açısından hem de çiçeğinizin yaprakları solgun ve buruş buruş ise e, ve hiçbir şekilde büyümüyorsa, yavru vermiyorsa, ayrıca tomurcuk verip çiçek açmıyorsa e, barış çiçeğinizin öncelikle susuz kalmaması gerekiyor. E, barış çiçekleri suyu sever. Barış çiçeklerinizin yapraklarını yıkayabilirsiniz. Ben de bugün onu yapacağım. Yapraklarını yıkayacağım arkadaşlar. Normal suyun altına tutuyorum. Tek tek üzerlerinden böyle elimle geçiyorum. Ee, dediğim gibi suyu severler. Hiçbir şey olmaz yapraklarına. Gördüğünüz gibi kendini büyümeye, büyütmeye, yeni yeni yapraklar vermeye devam ediyor. Ayrıca çiçek açması için dedik, uçlarındaki kararması için dedik ve büyümesi için dedik. E, suyu sever dedik. Evin içerisinde duran bir çiçektir. E, ev ortamını sever fakat e, gün ışığı alması gerekiyor arkadaşlar. Işıksız bir ortamda olduğu zaman durduğu yerde sayıklar. Hiçbir şekilde büyümez, gelişmez. Böyle e, renksiz, kararmaya dönmüş, çok koyu yeşil bir yaprakları olur. Sonra zamanla buruşmaya başlar, ters döner e, yaprakları e, ve öylece çiçeğiniz ölür. Dediğim gibi ışık alan bir yerde, evin içerisinde ve günden güne suyunu veriniz. Ayrıca hiç çiçek açmayan ve e, kararmalar başladıysa uçlarında çiçeğinize verebileceğiniz en güzel vitamin pirinç suyudur. Ben barış çiçeğime her ay, çiçeğim çiçek açsa da açmasa da, e, yapraklarında kararmalar olsa da olmasa da şunu söyleyeyim, dediğim gibi az önce de söyledim. Büyük barış çiçeğimin uçlarındaki e, yapraklarının uçlarındaki kararmaları pirinç suyu ile geçirdim. Sizlere de tavsiyem, barış çiçeğine en güzel yakışan vitamin pirinç suyudur. Haşladığımız pirincin suyunu, ısladığımız pirincin suyunu dökmüyoruz. O nişastalı bir su oluyor. Şöyle bulanık biliyorsunuz. E, pirincin içerisinden alıyoruz. E, pilav mı yaparsınız artık, ne, nerede kullanırsınız. Fakat suyunu e, soğuduktan sonra Ayda bir kez mutlaka barış çiçeklerinize verin sevgili arkadaşlar. Çok sağlıklı, verimli, güzel bir barış çiçekleriniz ve uzun yıllar yaşayan barış çiçekleriniz olur. Bir kerecik olsun, bir saksınızda olsun denemenizi tavsiye ederim.